Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdi Irmak yine bunu açacak. Hadi hep birlikte açalım arkadaşlar.
Hmm.
Ee, Irmak'cığım hangisinin çıkmasını istiyorsun?
Bunun.
Onun mu? Tamam. Dün o çıkmıştı ama sanki. Yeşil.
Bir daha istiyorum olsun.
Bir daha istiyormuş. Aynı renge taktığı zaman takıyor gerçekten.
Ya bana fark etmez. Hepsini istiyorum. Hepsini istiyorum.
Tamam.
Orijinal bu arada.
Aa, cırt cırt ediyor. Çok güzel. Değil mi? Tersten mi açtın yoksa? Ay şey kutusu çok güzel. Bayıldım. Bayıldım kutusuna Irmak. Hangisi çıktı? Hangisi çıktı Irmak? Dur sen gözünü kapat. Irmak dolandırıldık mı diyorsun sen şu an? Nasıl mandalina çıkar cırt cırtlı şeyden?
Anne bu ne?
Mandalina.
Bu ne?
Mandalina.
Bu ne? Anne bu ne? Çok şey.
Ye sen onu, afiyet olsun sana.
Bu ne çürük?